Hadi gülüm başla.
Of of. Yokluğunda ne ateşleri hasretinle yaktım da bir seni yakamadım beni yaktığın gibi. Çölde su, mapusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya korkular koydun, yasaklar koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Ve masumdum çocuklar gibi. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Sen varken böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi, hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Bütün korkularına arka çıktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına, olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Artık benden pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun, nasılsa gidiyorsun. Biliyorum, git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir daha görmek istemiyorsan, çek silahını, daya sırtıma. Titrersem namerdim, titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi? Sen vurdun da ben ölmedim mi?